Nebi Aleyhisselam bir hadiste buyurdu ki, dedi ki ashabına, siz öyle bir zamandasınız ki sizden birisi 10 emrimden 9'unu yapıp bir tanesini terk etse helaktadır. Ama öyle bir zaman gelecek ki orada 10 emrimden 9'unu terk edip birini yapan kurtulmuştur. Siz Cebrail'in gelişine şahitlik ettiniz. O ahir zamandakiler tamamen gayba iman edecekler. Bizim imanımız baştan aşağı gayıptır. Yakin hiçbir imanımız yoktur bizim. Sahabinin var. Çünkü peygamberi gördüler. Ama bizim inancımızın tırnağından saçına kadar gayıptır. O yüzden kıymetlidir. O yüzden kıymetlidir. Kardeşler, onların yapmış olduğu ibadetten almış oldukları sevap sizin içinizden bir kimsenin aldığı sevabın 50 katını alacak buyurdu. Şimdi sahabeler şaşırdılar. Dediler ki ey Allah'ın Resulü, onlardan 50 kişinin sevabını alacak değil mi? Onlardan 50 kişinin sevabını alacak. Yani bizden değil. Yani sen herhalde onu şaşırdın ya Resulallah. Çünkü Resulullah dedim ki sizden 50 kişinin sevabını alacak yani. Sizin içinizden 50 kişi sanki o ameli yapmış ama halbuki bir kişi yapmış. 50 kişinin almış olduğu ecri alacak aynı ibadetten. Peki neden ya Resulallah? Neden? Aleyhisselatü Vesselam dedi ki çünkü siz iyiliğe karşı yardımcı buluyorsunuz da onlar iyiliğe karşı yanlarında bir yardımcı bulamayacaklar. Sizin yanınızda yardımcılar var ama onların yanında yardımcı olmayacak buyurdu Aleyhisselatü Vesselam. İşte bu zaman o zamandır kardeşler. Fitnelerin zuhur etmiş olduğu, karanlık geceler gibi üzerimize fitnelerin yağmış olduğu bu zaman o zamandır. İşte bu da bizim için bir fırsattır.